Doğalgaz gibi görünen bir soba ama doğalgaz değil. Sıkıştırılmış talaş kullanıyor. Otomatik ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan saatini kurabiliyorsunuz. Burası haznesi, bacası. Hazneye işte buradaki çuvaldan dolduruyorsunuz içine. Göremedik. Evet. Şurada gördüğünüz gibi sıkıştırılmış talaş kullanıyor. Ve bir günde çıkan atığı bu. Bunu da çiçeklerin diplerine atıyorlar. Isısı gayet güzel. Aynı zamanda fanlı. Buradan fanlı ısısını dağıtıyor. Şöyle bir odayı çok güzel bir şekilde ısıtıyor. Şu an ayarlaması gece on iki, sabah altı şeklinde ayarlamışlar. Çalışması böyle. Çok güzel.